Selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir tahmin videoma daha beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir dostlar. Umarım her şey yolundadır sizin adınıza. Her şey istediğiniz gibi, gönlünüzden geçen gibi gidiyordur umarım her şey. Bütün bizi sevenlere, bizi destekleyen herkese buradan selamlarımı iletiyorum. Ve hemen videonun başında fazla oyalamadan sizlere hemen tahminimi geçeceğim arkadaşlar. Dolayısıyla videoya başlamadan önce, yani tahminimi geçmeden önce sizden abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Şu anda 2500 abone doğru adım adım ilerliyoruz ve bugün ve dün, yani 2 gün boyunca güzel aboneler geldi. Yani yaklaşık bir 50 kişi, 60 kişi aramıza katıldı ve bunlar tümü 48 saatte gerçekleşti. Hatta 24 saatte 40 kişi geldi denilebilir, yani YouTube kanalımıza abone oldu. Her birisine, yeni gelen arkadaşlarımıza, aramıza yeni gelen arkadaşlarımıza, bizi yeni keşfeden arkadaşlarımızın her birine çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Abone olmaya ve bizi takip etmeye devam edin. Umarım yakın zamanda da yani çok yakın bir zamanda yüksek bir ikramiye tutturacağımızı ben düşünüyorum arkadaşlar. Yani sabrın sonu selamettir diyorum ben. Ve sabrımızın sonunda selamet olacağına içimden çok yani %90, %99 diyebilirim, inanıyorum yani. Sabrın sonu selamettir ve biz de sabrediyoruz ve selamete erişeceğiz arkadaşlar diyerek videoma başlamak istedim ve videomu da beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer yani Şanlıurfa, akşamki Şanlıurfa tahminimde izlemek isterseniz, yani oralarda o tahminimde görmek isterseniz sadece üyelere özel olarak çektiğimiz Şanlıurfa tüyolarımızı, yorumlarımızı kanalımızda katıl butonu sayesinde tıklayarak, katıl butonuna tıklayarak aylık 5 liraya seyis olarak, 15 liraya antrenör olarak ve 60 liraya da at sahibi olarak o videolarımızda bir ay boyunca tüyolarımızda elde edebilirsiniz arkadaşlar. Onu da ihmal etmeyin derim ben. Bir bakın, bir göz gezdirin derim. Hiç olmazsa bir seyis bölümüne aylık 5 liraya üye olmanızı tavsiye ediyorum ben sizlere. Ve memnun da kalacağınıza ben Emir kardeşiniz olarak sizlere yani kendim açımdan garanti veriyorum arkadaşlar. Garantisi benim. Memnun kalacağınıza adım kadar da eminim diyorum ben. Dolayısıyla hemen tahminime geçiyorum. Bugün günlerden 13 Temmuz Pazartesi, herkese açık olarak yayınlayacağımız videomuz Bursa ikinci altılı tahminimiz olacak. İkinci altılı ganyanın yanından önce Yedili Plase ve birinci üçlü ganyan için sizlere her videomda olduğu gibi bir banko sunacağım. Yarın baktığımız zaman bu iki safkan burada çekişmeli geçeceğine benziyor. Ancak ben burada daha tecrübeli olduğunu düşündüğüm 3 numaralı Karabayır'dan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu safkanın ben özellikle son yarışını çok beğendim. Safkan ilk startlarını Talip Öztürk ekürüsüne ait olan bir safkandı. Yani Öztürk ekürüsüne ait olan bir safkan ki Talip Öztürk de başkanımız, Türkiye Jockey Kulübü Başkanı ve Metro Turizm'in de kurucu üyelerinden biri arkadaşlar. Bunu da bilmeyen arkadaşımız olabilir. Dolayısıyla Talip Öztürk ekürüsü bu safkanı bundan 4 yarış evvel, yani bugünkü yarışta sayarsak 5 yarış evvel sattı. İlgili değiştirdi, yani at sahibi değişti. Dilara Demirbaş'a geçti. Dilara Demirbaş ekürüsüne ait oldu safkan. Ve Diğer ekürüsüne, yani bugünkü ekürüsüne geçti geçeli Safkan 4 kez start aldı ve bu 4 startında bir birinci, bir ikinci, bir üçüncü, bir dördüncü oldu. Safkan 2-3 kez Adana'da start aldı. Bir kez İstanbul'da start aldı. Adana'da birinciliği var ve ikinciliği var. Adana'dan gelen bir Safkan Bursa'ya. Ben bugün için de sevdiği pist ve mesafede uyumlu jokey ile birinciliğe uzanmasını kolay bir şekilde bekliyorum. 3 numaralı Karabayırlı, 7'li Prese ve 1. üçgen için Bankom'dur arkadaşlar. Bankom diyerek 3 numaralı Safkan'ı tek atarak geçiyoruz Bursa'da ikinci altılı ganyanın ilk ayağına. İkinci altılı ganyanın ilk ayağına geçtiğimiz zaman Jandarma Bursa koşusuyla beraberiz. İkinci altılı ganyanın ilk ayağında kısa vade altı dışarı ait bir yarışla başlayacağız. Önemli bir yarış. Jandarma koşusu Bursa için. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre mesafe çim pistte start alacaklar. Ben burada sizlere toplam 7 safkan önereceğim. 7 safkandan ilk şans vereceğim isim 3 numaralı Melina Hanım. Kadir Tokaçoğlu dersindeki safkan. Ben bu safkanın son iki startını beğendim. Son iki startı çimdeydi ve son birinciliğinde muhteşem buldum ben. Bugün için bir kez daha birinciliğe adım atabilir ve seriye devam edebilir. 3 numaralı Melina Hanım ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim Mustafa Çiçek'le 1 numaralı Hits Above. Yine bu safkanda Kutlu Ekürüsü'ne atılan bir safkan ki safkanın ben çim pistte de başarılı koşmasını bekliyordum ve son iki startında bunu bizlere gösterdi. Apaçık ortaya koydu. Son iki startında çimde aldı safkan ve bugünkü mesafe 1500. Safkan'ın bir önceki yarışında yaptığı mesafeler yine 2000 ve 1800 oldu. Ben Safkan'ın son iki yarışını çok beğendim. Mertcan Çelik de start aldı son iki yarışını ve Safkan ilk startında, yani yarış hayatına başladığı ilk 3 startında çim pistte koşmuştu. Safkan kum pistte başarılı göründü ancak ben son iki startını gerçekten çok beğendim ve Kutlu Ekürüsü'ne de bu safkanın yakıştığını düşünüyorum. Çim pistte de Kutlu Ekürüsü'nün fazla safkanları yok. Yani Kutlu Ekürüsü'nün neredeyse bütün safkanları hep kaba kumda başarılı. Ancak ben 1 numaralı Hits Above'un çim pist safkan olduğunu düşünüyorum. Ve yarın için özlediği birinciliğe kavuşmasını bekliyorum. 1 numaralı safkan Hits Above ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü şans vereceğim isim 2 numaralı Brave Princess. Yine bu safkanın son iki startını birinci ve ikinci olarak tamamladı çim pistte. Hüseyin Şimşek idaresindeki 2 numaralı Brave Princess de çim piste çıktı ve çim pist safkan olduğunu bir nevi de bizlere göstermiş oldu diyorum arkadaşlar. Safkan'ın son iki startı gerçekten çok parlak. Bekir Mert Mırık'la iki startında start aldı. İki startında bu apranti kardeşimiz binmişti. İki startında İzmir'de aldı 1200 metre mesafede. Safkan kısa mesafeyi seven bir isim. Dolayısıyla bugün için de yabancılık çekmeyeceği pistte 2 numaralı Brave Princess Hüseyin Şimşek'le bir kez daha birinciliğe uzanabilir diyorum ben. Benim 3. şans vereceğim isim oldu. 4. şans vereceğim isim 5 numaralı Umay. Kendi Taner Jockey Selim İpek idaresindeki 5 numaralı Umay. Daha önce bu safkanı kum pistte hep başarılı izledik ve son iki startında yaptığı çim pistteki birinciliği ve üçüncülüğü safkanın çim pistte de bir hayli başarılı olduğunu bizlere belli etti. Ve bugün içinde uygun bir grup bulan 5 numaralı Umay Selim İpek'le kendi Taner Jockey ile benim 4. şans vereceğim isim oldu. 5. şans vereceğim isim baktığımız zaman 10 numaralı Lady Maya.
Ayhan Kurşun dersindeki safkan. Yine Ayhan Kurşun da böyle safkanlarla gerçekten güzel startlar alıyor. Ve bu safkanda artık özlediği birinciliğe kavuşmasını ben bekliyorum. Safkanın son 6 yarışı da sadece bir yarış hariç hepsi tabelada yer aldı. Ve safkan kum, çim ayırt etmiyor. Ben özellikle de son yarışını yaptığı çim pistteki üçüncülüğü çok ama çok beğendim. Bugün için bu yarışı kazanabilir. Ayhan Kurşun dersindeki 10 numaralı Lady Maya benim 5. şans vereceğim isim oldu. 10 numaralı Lady Maya 5. şans vereceğim isim. 6. şans vereceğim isim Murat Günüzeli dersindeki 11 numaralı Nilgün Sultan. Yine bu safkanın son startını kazanmasını ben çok beğendim ve safkan son startını çim pistte start aldı ve çok parlak bir birinciliğe imza attı. O gün için yine Bursa'da 1200 metre mesafe yine bugünkü jokey Murat Günüzeli ile tamamladı. Yarım boyda olsa iç kulvardan gelip dıştaki rakibine hakim oldu ve benim için güzel bir yarış yaptı. 11 numaralı Nilgün Sultan son startını beğendiğim safkan benim 6. şans vereceğim isim oldu Murat Günüzeli ile. 7. ve son şans vereceğim isimse Ekürlerden 12 numaralı Queen of Fire. Yine bu safkanda Ayşegül Kurtel ekürüsüne olan bir safkan. Ben bu ekürlerin yarın için güzel bir yarış yapmasını bekliyorum. Yani taktiksel anlamda güzel bir yarış sergilemelerini bekliyorum. 12 numaralı Queen of Fire'da yarışı kazanan ekürlerden olabilir. Gökhan Kocakaya ile bu safkan daha 4 start aldı ve bu 4 startında 3 kere 5. oldu. 1 kere de 1. kere etti. Bu safkan henüz gücünü daha sahaya yansıtmadı ve bu grupta da diş geçebilecek bir safkan olan 12 numaralı Queen of Fire Ekür desteğiyle de benim 7. ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Bursa'da ikinci altılı ganyanın ilk yanındaydık. Toplam 7 safkan yazdık. Sıralama şu yönde: 3, 1, 2, 5, 10, 11, 12 şeklinde toplam 7 safkanla geçiyoruz altılı ganyanın ikinci ayağına Bursa'da. İkinci altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimiz zaman Bursa'da maiden bir yarışa devam edeceğiz. 3 yaşlı atlar 1 metre mesafede start alacaklar ki ben burada sizlere günün en sağlam ilk bankosunu önereceğim. Kim bu isim? 2 numaralı Derviş Bey. Özcan Altın'ın dersindeki safkan. Bu safkan yarış hayatının ilk startında çok ama çok parlak bir şekilde başladı. İkinciliği muhteşem. O gün için Mahsun Demirbaş'la start aldı. 2 lira 80 kuruşluk bir ganyanla iki boy farklı ikincilik elde etti. Ben son yarışını çok beğendim. Yani ilk yarışını çok beğendim safkanın. İç bariyeri tercih edemese, yani jockey o gün için biraz daha teşvik yapsa o gün için de yine 3 boy farklı ben bu safkanın kazanmasını bekliyordum açıkçası. Bugün için güzel bir jokey bulmuş kendine. Uyum sağlayabileceği bir jokey bulmuş. Özcan Yıldırım dersindeki 2 numaralı Derviş Bey için söylenecek fazla söze gerek olduğunu düşünmüyorum. Safkanın 1.04.88'lik bir derecesi var. Bu gruptan çok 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 üstün bir performans sergileyeceğini düşünüyorum ve bu grupla da alakası olmayan bir safkan bugün için meydana veda eder ve yoluna kısa vade grup açık yarışlara devam eder diyorum. Ben bu safkanın geleceğe ışık saçtığını düşünüyorum. 2 numaralı Derviş Bey adını da çok beğendiğim bir safkan. Derviş Bey 2 numaralı safkan. Bugün için sizlere önereceğim günün en sağlam ve en net ilk bankosudur arkadaşlar. 2 numaralı Derviş Bey'i tek atarak geçiyoruz Bursa'da ikinci altılı ganyanın 3. ayağına.
Üçüncüye geçtiğimiz zaman günün 8. koşusuna geçmiş oluruz. Sadun koşusu. Kısa vade 6 bir yarış. 4 yaşlı Araplar 2200 metre mesafe çim pistte start alacaklar arkadaşlar. Ben burada sizlere toplam 5 safkan önereceğim. Bu 5 safkanın sıralaması şu yönde olacak. Son iki startında birinci kelleden 1 numaralı Özçevik. Tolga Yıldız dersindeki safkan. Son iki startında Tolga Yıldız binmişti zannedersem. Hemen kontrol ediyorum. Sizlere de yanlış bilgi vermek istemem. Evet. Son iki startında Tolga Yıldız binmiş. Hatta sonuç startını yine bugünkü jokey Tolga Yıldız'la start aldı. Bunlardan birinde 3. oldu. Diğer ikisini kazandı safkan. Ve güzel gidiyor gerçekten. Çok güzel kolay yarışlar yapıyor. Dolayısıyla bugün içinde hanesine bir kısa vade yarış ekleyerek 3'te 3 yaparak yoluna devam edebilir. Kendi tenen jokey Tolga Yıldız dersindeki 1 numaralı Özçevik bugün için ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim 3 numaralı Selim abi. Yine bu safkanda başarılı bir safkan. Son startında güzel birinciliği var. Oktay Kızıldaş biniyor. Apranti kardeşimiz. Biraz kafaları Oktay Kızıldaş karıştırıyor. Ancak ben bu safkanın son startını çok beğendim ki zaten bu safkanın da aprantisi Oktay Kızıldaş toplam 6 yarıştan beridir biniyor arkadaşlar. Toplam 6 yarıştır Oktay Kızıldaş biniyor ve 3 birincilik elde etti. Oktay Kızıldaş bu safkanla çok güzel uyum sağladı. Hatta baktığımız zaman sadece 6 yarıştan ikisinde tabela dışında yer aldılar. 2 de birinciliği, 3 tane birinciliği bulunuyor bu aprantisiyle. Uyum sağladı aprantisiyle ve yarın içinde neden olmasın uygun bir grup bulmuş. Yarışı kazanabilir. Selim abi uzunu seven bir safkan ve kendine aprantisini bulmuş. Oktay Kızıldaş'la bir kez daha birinciliğe uzanabilir. 3 numaralı Selim abi ikinci şansı vereceğim isim. Üçüncü şans vereceğim isim 8 numaralı Ayliz. Mustafa Çiçek dersindeki safkan. Ben bu safkanın son startını kesinlikle derece almıyorum. Bir önceki yarışında yaptığı çim pistteki birinciliği muhteşem ötesiydi. Bugün için tam kendine uygun bir grup bulan Mustafa Çiçek dersindeki 8 numaralı Ayliz 53,5 kilosuyla 53 kilosuyla 8 numaralı Ayliz bugün için uzunu seven bir safkan, başarılı koşacaktır diyorum. Benim 3. şans vereceğim isim oldu. 4. şans vereceğim isim 9 numaralı Calibe Tay oldu. Nevzat Avcı dersindeki safkan Kurtele kilosuna ait olan bir safkanın start alıyor ki son startını çok beğendim ben bu safkanın. İkinci ve dördüncülüğü çok muazzam gidiyor. Sadece safkanın eksikliği birinciliği, yani dolayısıyla yarın için özlediği birinciliklere tekrar kavuşabilir. Bir kısa vadede 6 yarışla özlediği birinciliklere yavaş yavaş kavuşmaya başlar diyorum. 9 numaralı Calibe Tay için kendi tener jokey Nevzat Avcı ile buluşan 9 numaralı Calibe Tay benim 4. şans vereceğim isim oldu. 9 numaralı Calibe Tay 4. şans vereceğim isim. 5. ve son şans vereceğim isim ise 4 numaralı Tumbula Hüseyin Şimşek dersindeki safkan. Yine bu safkanda Hüseyin Şimşek'le uyum sağladı. Baktığımız zaman safkanın çoğu yarışın çim pistte start aldı. Hatta sadece bir kez yarış hayatı boyunca çim piste çıktı ki zaten Hüseyin Şimşek de bu safkanla geçen seneden beri biniyor ve kendi taner jokey ile bir kez daha buluşan 4 numaralı Tumbula tatlı bir sürprize imza atabilir. Benim 5. ve son şans vereceğim isim oldu arkadaşlar. Bursa'da ikinci altılı ganyan 3. ayağındaydık. Toplam 5 safkan yazdık. Sıralama şu yönde Sadun koşusunda 1, 3, 8, 9, 4 şeklinde toplam 5 safkanla geçiyoruz altılı ganyanın 3. ayağına.
Düzeltiyorum arkadaşlar. 4. ayağına, altılı ganyanın 4. ayağına geçtik. 4. ayağa geçtiğimiz zaman Bursa'da ikinci altılı ganyanın 4. ayağındayız. Günün en sağlam ikinci bankosunu vereceğim sizlere. İkinci bankomuz sizin de şu anda fark ettiğiniz üzere yani şu anda içimden öyle geçiyorum. Umarım fark etmişsinizdir. Çünkü çok açık ara ön plana çıkan bir safkan var. Kadir Tokaçoğlu dersindeki 6 numaralı Köy Ağası Demir. Murat Akçakir'in start olan bir safkan. Yani ilk startında yarış hayatının başlangıcında sol taraftan kamçı yedi Kadir Tokaçoğlu'ndan ve ilk startında yine aynı jockey ile start aldı. Dolayısıyla sol iç taraftan yani iç kısımdan kamçı yediği an kendini dış kulvara doğru attı ve yarışa neredeyse hakim olurken yani yarışı kazan derken iç taraftan kamçıyı Kadir Tokaçoğlu vurduğu an safkan dışa kaçtı. Dışa kaçınca avantaj kaybetti ve kötü bir sonuçla yarışı ikinci olarak tamamladı. Yani kötü denilemez tabii ki ama kazanacağı yarışı kaybetti denilebilir. 6 numaralı Köy Ağası Demir ilk startındaki hatayı jokey Kadir Tokaçoğlu yapmayacaktır diye umut ediyorum ben. Ve yarın içinde AGF'de bir %60 %70 civarında çıkmasını da bekliyorum. Ve yarın için safkan çok müsait bir grup bulmuş. Diğer safkanlar vasat durumda. 6 numaralı Köy Ağası Demir yarın için çok kolay bir galibiyete imza atar diyorum ben. 6 numaralı safkan Köy Ağası Demir'i tek atarak geçiyoruz altılı ganyanın 5. ayağına Bursa'da. Altılı ganyanın 5. ayağına geçtiğimiz zaman burada sizlere toplam baktığımız zaman toplam 8 safkan önereceğim arkadaşlar. Sıralama şu yönde. Toplam 9 safkan koşuyor zaten. Sizin de şu anda onu söylüyorsunuz. Ben burada sadece 6 numaralı safkanı dışarıda bıraktım. İsteyen arkadaşımız bu safkanı da değerlendirebilir. Ben sadece 6 numaralı safkanı yazmadım. Sıralama önereceğim. Yani çok at yazmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Toplam 4 safkan yazarak geçebilirsiniz. Sıralama şu yönde. İlk şans vereceğim isim 4 numaralı Salazar Özcan Yıldırım'la. İkinci şans vereceğim isim Kadir Tokaçoğlu ile 3 numaralı Buda Bator. Üçüncü şans vereceğim isim Mustafa Çiçek'le 2 numaralı Red Tornado. Dördüncü şans vereceğim isim 7 numaralı Mühendis Onur Yıldız'la. Beşinci şans vereceğim isim 8 numaralı Filibeli Mertcan Çelik'le. Altıncı şans vereceğim isim 1 numaralı Safkan Solid Brothers Bekir Mert Mınık'la. Yedinci şans vereceğim isim 5 numaralı Jurnalist Halil Kaplan'la. 8. ve son şans vereceğim isim ise 9 numaralı Hillhead Onur Atmaca dersindeki safkan oldu arkadaşlar. Toplam 8 safkan yazdık. Altılı Ganyan'ın 5. yanında Bursa'da toplam 8 safkanın sıralaması şu yönde. Tekrar edelim. 4, 3, 2, 7, 8, 1, 5, 9 şeklinde toplam 8 safkanla geçiyoruz Bursa'da ikinci altılı ganyanın kapanış ayağına. Bursa'da ikinci altılı ganyanın kapanışını yapmak için toplam 3 safkan önereceğim sizlere. Şartlı 2 dışarı ait bir yarış olacak. 4 yukarı İngilizler 1500 metre mesafe çim pistte start alacaklar. Bana kalırsa bu 3 safkanın dışına çıkma ihtimali %1 bile değil arkadaşlar. Ben bu 3 safkanın da yarın için çok parlak bir yarış sergileyeceğini düşünüyorum üçünün de. Ancak üçünden hangisi kazanır bir fikrim yok. Yani üçünden biri kazanacak ancak.
3 safkanın sıralaması şu yönde. İlk şans vereceğim isim 3 numaralı Ayza. Ayhan Kurşun dersindeki safkan. Bu safkanın son startlarında, yani son iki startından önce bir form düşüşü vardı. Yani form düşmüştü. Ancak aradan sonra 3. ve 4. safkanın formunu yükselttiğini bizlere belli etti. Ve safkanın bu grupla hiçbir türlü alakası yok. Bu gruptan çok çok üstün olan bir safkan 3 numaralı Ayza. Dolayısıyla kolay bir galibiyete imza atabilir. Ayhan Kurşun'la 3 numaralı Ayza ilk şans vereceğim isim. İkinci şans vereceğim isim son iki startını yine baz aldığımız bir safkan. 4. ve 3. güzel olan bir safkan. 7 numaralı Juliana. Onur Yıldız dersindeki safkan. Bu safkanı da ben son üçüncülüğünü çok beğendim. Ve dolayısıyla yazılması hak eden bir safkan 7 numaralı Juliana. Onur Yıldız'la benim ikinci şans vereceğim isim oldu. Üçüncü ve son şans vereceğim isim ise Nevzat Avcı ile 11 numaralı Samotraki. Yine bu safkanda bu tür mesafelerde güzel koşan bir safkan ve çim pisti de seven bir safkan. Yine bu safkanda diğer rakipleri olduğu gibi, yani diğer iki söylediğim safkan gibi son iki startın 4. ve 3. olarak tamamlayan safkan bugün için artık birinciye yakındır diyorum. Ben 11 numaralı Samotraki uygun bir grup bulmuş. Nevzat Avcı dersindeki safkan 3. ve son şans vereceğim isim oldu. Eğer 3 numaralı Ayza, 3 numaralı Ayza Ayhan Kurşun dersindeki safkan yani yarıştan düşerse, yani birinci olma şansı kalmazsa diğer saydığım iki safkan mutlaka devreye girip birisi yarışı kazanacaktır. Eğer 3 numaralı Ayza yarıştan düşerse tabii ki, yani 3 numaralı Ayza performansı düşerse 7 numaralı Juliana ve 11 numaralı Samotraki gelip bizi kurtarır diyorum ben. Toplam 3 safkanla Bursa'da ikinci altılıların kapanışını yapıyoruz. 3, 7, 11 şeklinde kapanış yapıyoruz 3 safkanla Bursa'da ikinci altılıda. Herkese açık videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenseniz like butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kupon tutarı 58 lira oldu. Orta bütçe bir şablon çıkardık. Kendi atları ekleyerek veya son ayakta 3 numaralı Ayza'yı tek atarak risk alıp 3 safkan yazmayıp 3 numaralı Ayza'yı tek atıp kuponu ufaltabilirsiniz diyorum. Herkese bol şanslar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.